1970'ten süregelen büyük tecrübeyle harmanlanan büyük bir deneyim, gelişen, büyüyen, hep ileriyi hedefleyen, arıların değerini emeğe çeviren bir serüven. Bingöl Çapakçur Bal, Bal diyarı Bingöl'ün doğa harikası yaylalarından eşsiz lezzet ve koku içeren balları tesisimizde üstün hijyen koşullarıyla doldurulup, paketlenip tüketiciye sunulmakta. Bingöl İli Arı Yetiştiricileri Birliği ve Bingöl Üniversitesi Teknoloji Transfer Ofisi birimiyle işbirliği içerisinde Bingöl Üniversitesi'nin uzman kadrosuyla iki aşamalı teste tabi tutulduktan sonra firmamız bünyesinde satışa sunulur. Ürün etiketi üzerinde yer alan karekod uygulamasıyla tüm analiz sonuçlarını göstermekteyiz. Bingöl Üniversitesi TTO hologram etiketi sistemiyle ürünlerimizin taklit edilebilirliği üniversitenin güvencesinde engellenmekte. En son 2022'de İngiltere'de düzenlenen uluslararası bal yarışmasında altın ödül alarak Bingöl'ün ve ülkemizin gururu oldu.